Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün beraber Orbital Yayınları'nın A Y T Kimya Odam Orbital ders anlatım modüllerine bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından çok azıcık daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar içerisinde beş adet modül bulunuyor. Birinci modülde modern atom teorisi gazlar, ikinci modülde çözeltiler, kimya ve enerji, kimyasal tepkimelerde hız, üçüncü modülde kimyasal tepkimelerde denge, asit baz dengesi, çözünürlük dengesi, dördüncü modülde kimya ve elektrik, karbon kimyasına giriş, son olarak beşinci modülde de hidrokarbonlar ve fonksiyonel gruplar konuları yer alıyor. Şöyle hemen birinci modüle bir göz atalım. Arkadaşlar ilk olarak görsellerle desteklenmiş konu anlatımları ve örnek sorular var. Hemen yanlarında da ödevler verilmiş. Konu anlatımları gereksiz ayrıntılardan ziyade konunun özünü kavratacak nitelikte hazırlanmış. Konu içerisinde ayrıca dikkat edilmesi gereken noktalar sayfaların kenarında pratik notlar halinde verilmiş. Devamında hem sınıf içi uygulamaya hem de ödevlendirmeye uygun kazanım testleri var. Kazanım testlerinde bu şekilde çıkmış sorular da bulunuyor. Arkadaşlar kitaplar kazanım sıralı hazırlanmış ve hücreleme yöntemiyle alt başlıklara ayrılmış. Her bir bölüm hem yüz yüze hem de uzaktan eğitimde sınıf içi işleyişe uygun şekilde planlanmış. Hazırlanırken de kimya öğretim programında yer alan kazanımlar dikkate alınmış. Alternatif konu anlatımlı videolar için Ferrum YouTube kanalına bakabilirsiniz. Ayrıca çözümler için de Orbital Video Çözümü uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.